Triple İşbaşında'dan herkese merhaba. Ben İlhan. Bugün sizinle PES 16 oynuyoruz. Evet, PES oynuyoruz. Avrupa Ligi oynayacağız. Bugün Avrupa Kupası oynayacağız. Arkadaşlar bugün evet Avrupa Kupası'nda milli takımımızı temsil edeceğiz. Hemen kupalara tıklıyoruz. Yeni kupaya tıklıyoruz. Evet, Avrupa Kupası'nda 5 dakika formatını seçiyoruz. Ve Süperstar'ı açıyoruz ve kupada hemen Türkiye'yi buluyoruz. Evet, Türkiye'yi bulduk. Gördüğünüz gibi Almanya, Türkiye, İrlanda, İskoçya. Bizim grupta İspanya, Çek Cumhuriyeti, Hırvatistan. Ama aynı gruba denk gelemedik. Sorun değil. Okey deriz. Başlarız arkadaşlar. Okey. Evet. Turnuvamız geldi. İlk maçımız İskoçya ile. Evet, İskoçya. O zaman hemen bir oyun planına girelim. Manuel olarak seç. Ben milli takımdakileri oynatmam bir kere. O yüzden bakın bunlar kim? Bunları tanımıyorum ben. Dinçöz kim? Dinçöz yok ki bizim. Hemen şöyle Olcan adını biliyorum. O yarı oynuyor, yarı oynuyor. Bir de Mehmet Topal var şurada. Ha, bir de şurada Ozan Tufan var. Heh. Selçuk İnan buraya. Ersan Gülüm. Buraya değil mi? Başka var mı oynayan? Ya kaleciler de hiçbirini. Allah'tan Burak Yılmaz'ı koymuşlar yani. Ha, Selçuk İnan'ı da göbekte herhalde daha iyi oynuyor. Bakalım. 83 Gökhan Töre bir ileri alsak ne olur? Ha, şu kadar iyi ileridir. Zaten orta sahaların hepsi defansif. Bilal Kısa'yı ve Umut Bulut'u alabilirim. Hamit Altıntop oynuyor ama aktif oynamadığı için onu almıyorum. Tarık Çamlı'nın yeteneği çok düşük. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, kapatalım. Ve zamanı ileri al. Sonraki maça git. Formalarımıza bakalım. Kırmızı mavi gösteriyor. Evet, kırmızı maviymiş. Ülker Arena Şükrü Saraçoğlu'nda oynamış maç. Evet, hemen başlayalım. Nazik bir aşırtma vuruşu yapmak için LB yani sol, sol bek, sol arka ne oluyor? Q'dan arkası ne oluyor? Left back. Aa, Türk bayrağı var. Neyse. Aa, burası mavi, karşı taraf kırmızı olmuş. Neyse, sorun değil. Başlayalım. Burak. Selçuk. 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 Semih. Ozan. Ersan. Gökhan. Gökhan koşuyor. Koşuyor. Top ayağında koşuyor. Gökhan. Bunu İsmail Köybaşı da yapıyor. Olcan adına kaleci önce yumrukladı. Ozan Tufan az farkla dışarıda. Gol olsaydı çok iyi olurdu ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.
Evet, hemen bekliyoruz. Gökhan Töre hadi. Hadi Gök. Burak. Ah Selçuk. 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 Selçuk gidiyor. Döndü etrafında 360 derece. Gökhan Töre. Hoca foul. Foul yani. Açık foul yani. Çalmasaydı zaten var ya, ben o hocanın hocalığından şüphe ederdim. Evet şöyle. Gökhan Töre bekliyor şurada. Gökhan Töre o herhalde değil mi? Bak bak hareket ediyor geri zekalı ya. Geri zekalı. Biz onu atacağım hemen ona. Hareket ediyor. Keşke kaleye vursaydık. Her serbest vuruştan sonra düşündüğüm şey Ozan Tufan. Ozan Tufan. Ozan Tufan. Gökhan Töre. Gökhan Töre. Açtı ortasını. Burak. Önce savunma. Selçuk. Mehmet Topal. Mehmet Topal. Hakan Çalhanoğlu. Arda Turan yok bir kere. Ah ah be Mehmet Topal. Arda Turan niye almışlar ki? Ha Selçuk İnan. İnansın bakın. İnan. Oyna kazan. Ozan yükseldi. Burak. Burak topu kaptırmasa git pas ver. Mehmet. Mehmet Topal. Mehmet Topal. Mehmet Topal. Burak. Ama ondan önce savunma. Savunma zaten. Savunma kimse artık tanımıyorum zaten. Aha Olcan adına çok güzel bir kafa topu. Burak. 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 Verdi yukarı. Caner. Caner. Olcan adın yetişemiyor. Yetişemiyor. Ah, yapacak bir şey yok. Oyna çabuk çabuk oyna. Gökhan Töre. Selçuk. Selçuk. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz kafayla indirdi. Kalecide kaldı top. Ah, hadi. Gökhan Töre ama foul çaldı hemen. Olmuyor hakem, olmuyor olmuyor. Bu ne ya böyle? Böyle fauller mi çalınır? Kaleci. Lan kaleciye bak. Ya niye Volkan Babacan yok ki? Caner. Caner koşuyor. Burak ama çok hızlı. Mehmet Topal. Mehmet Topal. Ondan önce kimse artık orta saha oyuncuları Sigthorsson. Yok o İzlanda'da. Evet. Evet Selçuk verdi. Yani niye top gitmiyor Burak'a ya? Burak'ın ayağına niye gitmiyor top? Neyse ikinci yarıya başlayalım artık. Evet. Selçuk. Al artık onu Selçuk. Ozan aferin. Ozan oğlum çalışıyorsun da bir gol atamıyorsun ya. Bir asist falan yap. Çok hoca yok bir şey. Hoca ya. Hoca yapılır mı bu ya? Bu yapılır mı şimdi? Neyse. Sarı kart.
Selçuk vur kafayı. Gökhan. Ozan. Ozan. Gökhan. Gökhan. Ha, kaleciye bırakın siz ha. Başka adam yok ki orada. Mehmet Topal. Mehmet Topal. Mehmet Topal. Mehmet Topal geliyor. Mehmet Topal verdi pasını. Olcan Adın. Olcan Adın. Olcan Adın top savunmadan döndü. Caner çabuk. Olcan. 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 Olcan kaleye şut. Olmadı. Olmadı. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Dakika 7 oldu. Dakika 60. Dakika 60. Hadi koş. Çok harika bir pas. Mehmet Topal. Mehmet Topal. Attı arabasını. Burak. Gelseydi süper olacak. Selçuk. Selçuk. Ah be, aldılar ayağından topu. Ah. Olmuyor. Ya oğlum bunlar oynayamıyorlar ki ya. Bir gol atın ya. Bir gol atın. O dişlek kimdi orada? Burak. Ah, önüne geçmesine gerek yok. Semih Kaya. Ya of. Gökhan. Aferin Gökhan. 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 Alamadı. Burak alamadı topu. Lan alın be artık. Uf. Mehmet Topal verdi topu. Burak Yılmaz yere alamadı topu. Of, hadi alın topu. Semih Kaya kaleciye bıraktı. Harika. Bayık. Bayık kimse. Bir de Bayık diye Türk ismi mi olur ya? Bari Sinan Bolat. O bile olmaz da onu koysaydılar. Olcan Adın harika bir kay. Burak. Olcan. Olcan. Burak. Bacak arası geçmedi. Selçuk. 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 Çuk. Burak. Hoca fol. Hoca fol ver. Burak. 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 Burak Yılmaz kaçırdı. Burak Yılmaz kaçırdı. Kaleci Marşal seviniyor. Burak Yılmaz kaçırdı. Evet, kaçırdı. İnanamıyorum. İnanamıyorum. O şut kaçar mıydı? Ah, Fletcher'i soktu oyuna, Manchester United'daki mi Fletcher? Aha, Gökhan Töre. Gökhan Töre kaptı topu. Gökhan. Burak. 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 Dokun. Dokun, vuramadı. Olcan Adın. Selçuk'a gitmedi.
Selçuk al onu. Hoca bitir. Hoca bitir. Hoca bitir. Semih Kaya. Of. Yenemedik ya. Yenmemiz lazımdı.
Neyse.
Ne yapalım arkadaşlar? Dilerseniz bu bölümü burada bitirelim. Yani maçı yenemedik. Olsun, sorun değil. Bir dahaki maç, önümüzdeki maçlara bakacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolarımı paylaşın ve like atmayı da unutmayın. Bye.